Ha,
Yaşı büyük olana saygı duymak veya duymamak bu noktada sergilenmesi gereken ölçü. Ne diyor bu cümle bize?
bir şey soracağım.
Heh.
Sen bunları bir yerden mi okuyorsun? <chuckles> Bu kadar ya.
<laughs> Canlı yayında mıydık? <chuckles> Şeyden okuyordum da ben.
Evet, <chuckles>
<chuckles> Geri sar, geri sar. <chuckles> Bir yerde okudum. Türk Dil Kurumu'nun saygı tanımlamasında büyükler ve yaşlılar gibi ifadeler var.
Aha,
Hani saygıyı tanımlarken büyükler üzerinden hareket edilmiş.
aha,
Açıp merak ettim gerçekten öyle mi diye değiştirmişler. Mutlu oldum. Tanımlaması şöyle: değeri, üstünlüğü, yaşlılığı, yararlılığı, kutsallığı dolayısıyla bir kimseye, bir şeye karşı dikkatli, özenli, ölçülü davranmaya sebep olan sevgi duygusu, hürmet. Şimdi değer diyor. Değerli olduğu için saygılı oluruz. Üstün ise saygı duyarız. Senden daha aşağıdaysa saygı duymamalı mısın? Benim bugün en çok eleştireceğim şey bu.
aha.
Yaşlıysa, yaşı küçükse duymayacak. Değerli olduğu için saygılı oluruz. Yani çok inanılmaz kötü bir tanımlama bence.
Benim en çok takıldığım, herhalde senin de öyle, kısım şu. Birisi benden kronolojik olarak önce doğduğu için benim ona hürmet göstermem, saygı göstermem, çekinmem, bir şey soracaksam önce efendim haliniz hatırınız nasıl bir yani izniniz olursa size şöyle bir şey soracağım gibi bir sürü ritüele girmek zorunda kalmam gibi bir durum var. Ya bu adam sadece benden daha fazla oksijen tüketmiş ya. Yani ben öyle bir şey yapmamış yani dağları aşmamış ya. Benden sadece atıyorum 2 yıl önce doğmuş ve 2 yıldır oksijen tüketip karbondioksit salıyor. Karbon monoksit mi salıyor? Ne salıyordu ya?
<laughs>
<chuckles> Yani zararı var aslında yani bir şeye.
<laughs> Kaynak tüketmiş.
Dünyaya zararı var. Onun bana saygı, aynen onun bana saygı duyması lazım. Bak senin daha sen 2 yıl daha az oksijen tükettin. Dünyaya az zarar verdin ya. Bak sen daha saygılısın olması lazım. Ben çok almıyor, kafam almıyor o iş.
Peki bu insanın, bizden büyük olan insanın görmüş geçirmişliği, tecrübesi ve buna benzer şeylerin, hani yaşamış olmanın getirdiği gerçekten bir değer görme gerekliliği var mı sence? Ben mesela büyük olduğum zaman gerçekten de ölçüsüz bir insan olmadığımı ümit ediyorum.
Tabii tabii.
Yani öyle çok saygısızlık hak edecek tarzda bir insan olmadığımı düşünüyorum. Eğer ben büyüksem hitapta bana karşı oturulup kalkılmada, konuşurken, bir şeyler söylerken illaki o saygıyı arıyorum. Tanımadığım insanlardan dahi arıyorum. Eğer bir büyüklük varsa gerçekten de tamamen öbür tarafta mı olmalıyız yoksa tamamen bu tarafta mı olmalıyız yoksa bir dengeyi, ölçüyü sağlamak mı gerekiyor?
Ya bak bir kere şey var. Saygı diye bir şeyin dünya üzerinde olması gerektiğine inanıyorum. Yani çünkü nasıl diyelim o an mevzu bahis şey neyse insanlar o O konu üzerinde eşit değiller. Mesela sen avukatsın. Hukuki bir konuda sen otoritesin. Benim ya hayır, bana karşı öylesin.
Estağfurullah, estağfurullah.
Tamam, bana karşı bir otoritesin ve benim senin yaptığın şeylere, söylediğin şeylere saygı duymam gerekiyor hukuk konusunda. Yani bu olmalı ya, işte şey olmayacak ya, tamam o hukukçu da yanlış biliyor. <laughs> Benim böyle bir şey demeye hakkım yok. Tamam, hani senin eğitimine, söylediklerine vesaire saygı duymam gerekiyor. Otobüs duraklarında falan bazen şu olur. Masum bir Türk vatandaşı olarak ben gidiyorum otobüse bineceğim, bir yere gideceğim. Genelde iki şey vardır. Birisi otobüs hemen gelmez. İkincisi de orada bir yaşlı teyze amca varsa kendisine bir görev addederek bize akıl verir. Bazen gerçekten görmüş, geçirmiş değerli insanlarla karşılaşıyorum. Bazen de abi okumamış, ha, boşa yaşamış diyelim.
Boşa yaşamış.
Çok güzel bir özet oldu. Böyle boşa yaşamış bir adam bana öyle akıllar veriyor ki yani ve çıldırırsın, çıldırırsın.
Çıldırırsın.
Hiçbir tutar yanı yok, hiçbir şey yok vesaire. Ben o adama şunu diyemiyorum. Sevgili amcacığım saçmalıyorsun, bir sus <laughs> diyemiyorum. Neden? Çünkü
Saygı duymak zorundasın. Şimdi biz küçüklüğümüzden bu yana yetişme döneminde şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Fikirlerimizi ifade etmek istediğimiz zaman karşımıza bir duvar çıkıyor ve kendimizi ifade etmekten çekiniyoruz. Çünkü büyüklere karşı özellikle onlarla aynı fikirde olmadığımız zaman düşüncelerimizi ifade ederken ciddi sorunlarla karşılaşıyoruz.
Evet.
Ve bir süre sonra özgürce fikirlerimizi ifade edebilme yeteneğimizin yavaş yavaş köreldiğini ve hatta kaybolduğunu görüyoruz. Şunu gözlemliyorum. Şu anki yetişen, yani şu an çocuk olarak gördüğümüz insanlarla bizim yetişme dönemimizdeki ve bizden önceki dönemde çocuk olan insanların ailesi yanında söz söyleyebilme yetenekleri ve bunun zamanla değişimi inanılmaz derecede farklı. Eskiden bu X kuşağı dediğimiz zamana ilişkin söylüyorum bunu. Bizim anne babalarımız veya dedelerimiz zamanında bir büyüğün yanında ağzını açıp da bırak farklı bir düşünce ifade etmeyi, herhangi bir şekilde konuşmak bile edebe aykırı kabul ediliyordu.
Hı hı.
Ve bu gerçekten önemli bir problem bence bugün için baktığın zaman. Bugün de öyle bir noktaya geldik ki gençler, çocuklar inanılmaz rahat.
Evet ya.
Yani bu noktada bazen ölçüyü hayli kaçırıyorlar. Burada gerçekten ne yapmak gerektiğini ben çok merak ediyorum. Biz de çocuk yetiştireceğiz, anne baba olacağız ve bir takım tavrımız olması gerekiyor. Çocuğa nasıl davranmalıyız? Çocuk gerçekten özgürce ve rahatça kendini ne kadar ifade edebilmeli ve bunun nereden sonrası saygısızlık olmalı?
Biz saygı diye bir kavramdan bahsediyoruz. Ama şimdi bunu duyan kişi, yani bu kelimeyi duyan her bir kişi de aynı davranışlar canlanmıyor. Yani herkesin saygı ana başlığı altında tanımladığı davranış kodları gerçekten çok farklı abi. Yani işte mesela bir öğretmen için öğrencinin bacak bacak üstüne atması müthiş bir saygısızlıksa öbürü için hiç de umurunda değil. Yani isterse sıranın üzerine çıksın, yeter ki anlattığı şeyi dinlesin olabiliyor. Yani herkes ya tamam saygılı olmalıyız vesaire falan diyor ama yani aslında herkes aynı şeyi istemiyor.
Evet.
Bir de öyle bir durum var. Yani herkes saygılı, tamam saygılı olalım eyvallah. Ben belki de saygısızca bir şey yaptığımı düşünmüyorum. Ya işte amca bak tamam güzel söylüyorsun, Görmüşsün, geçirmişsin, bir şeyler var. Tamam eyvallah ama bak bu çağda bu dediğin şeyler geçmiyor. Ben normalde benim bunu söylemem lazım ve bak bu cümlelerde benim davranış kodlarıma göre işte bu kavrama yüklediğim şeyler açısından bir saygısızlık yok. Amca için dünkü çocuğa bak ya gelmiş bana akıl veriyor bilmem ne falan filan olabiliyor yani.
Bizim zamanımızdayken biz böyle böyle yapardık.
Heh,
Bizim zamanımızda hiçbir şey yoktu.
aynen. Şimdiki gençler bitmiş efendim yani.
<chuckles> Peki bu bazı noktalarda haklılıkları olabilir ama ben şunu eleştiririm. Bunun yalnızca aynı fikirde olmamalarından dolayı söylenmesi gerçekten eleştirilecek bir şey. Çünkü kuşaklar arasında inanılmaz bir farklılık var. İki kuşağın birbirini anlaması için çok hassasiyetle bir özen göstermesi gerekiyor. Ve aynı fikirde olmaları çok güzel bir şey ama her zaman mümkün olmuyor. Ve bu aslına bakarsan doğal bir sonuç.
Hı hı.
Ama bunu biz eğer ki gençler olarak ve bizden küçükler için de söylüyorum bunu. Fikirlerimizi ifade etme noktasında çekimser davranmamıza sebep olacaksa bu bir kabustur bence. Eskiden hep böyle olmuş ve inanılmaz bir tahakkümle yetişmiş insanlar. Ama ben bunu reddediyorum. Bu böyle olmamalı. İnsanlar sırf saygı kalıbı içerisinde kalıyor diye düşüncelerini özgürce ifade etmekten korkmamalı. Bak bunun ilerleyen aşamalarında ne olur biliyor musun? Öğretmene karşı bir otorite olduğu için kendini ifade edemezsin. Yarın duruşmaya çıkarsın, hakimin karşısında hakim bir otorite olduğu için kendini ifade edemezsin. Bir devlet kurumuna gidersin, bir müdürle bir memurla konuşurken kendini ifade edemezsin. Çünkü sen o kuruma, o makama, o insana saygı çerçevesi içerisinde öğrenilmiş bir kabulleniş içerisindesin. Konuşamıyorsun, kemküm ediyorsun, ne diyeceğini bilemiyorsun. Bu gerçekten insanın özgüvenini de zedeleyen bir şey. Ben böyle düşünüyorum.
Aslında bir iletişim engeli abi. Gerçekten bir iletişim engeli.
Evet.
Şöyle ki şimdi mesela benim bir şey sorup kapatmam gerekiyor. Tamam mı? Sana ben bir şey soracağım. Ki seni de severim, sayarım. Eyvallah <laughs> tamam bunda sıkıntı yok. Hani şey de değil yani fikir ayrılığı konusu da yok. Sana bir şey soracağım. Önce ne yapıyorum? Arıyorum. İşte yalandan halini hatırını soruyorum. Ya nasılsın? Görüşemiyoruz <laughs> vesaire falan diye. Ama derdim başka. Anlatabiliyor muyum?
<chuckles>
Bir bilgi almam gerekiyor. Şey kıvranıp duruyorum tamam mı?
Ya.
Neden ya ayıp olmasın, saygısızlık olmasın, işte asıl niyetimiz belli olmasın. <laughs>
<chuckles> Hiç de belli olmaz zaten.
Aynen.
Kıvranmanın sonunda mutlaka ki bir soru çıkıyor.
Ya evet kesinlikle ama ben şunu yapsaydım. Abi bak özellikle evlenen insanlarda bu oluyor. Evlenmeden önceki telefon görüşmeleriyle evlendikten sonraki telefon görüşmeleri illa bu sesli olmasına da gerek yok. Mesajda da böyle. Abi evlenmeden önce bir kibarlık, bir saygı, bir şey vesaire falan tamam mı ya işte ya müsait misin işte falan filan böyle sen biliyorsundur o tarz şeyleri.
Hı hı.
Evlendikten sonra mesajlaşmalara, konuşmalara bak. Gelirken ekmek al.
<chuckles> Akşam misafir var. Bugün dışarıda yiyelim falan böyle tek mesaj vesaire. Şeyde de öyle. Arıyor direkt efendim ne istiyorsun falan filan.
Söyle.
Heh, aynen söyle. Ya böyle de bir şey olabiliyor. Yani şimdi sadece fikir ayrılığıyla da kısıtlamamak gerekiyor. Ya işte hoş olalım, insanlar bizi şey yapmasın, işte saygısız bellemesin vesaire diye boşu boşuna bak zaman kaybediyoruz. Ya sonuçta bu dünyada zamandan daha değerli bir şeyimiz yok yani. Sonuçta bir şey var, bir geri sayım sayacı var ve hızlıca ona doğru ilerliyoruz.
Kesinlikle. Evet.
Ve yani işte ben 30 saniyede sorabileceğim bir şeyi ya nasılsın, nasıl gidiyor, bayağıdır görüşemiyoruz, bir ara buluşalım ya falan. <chuckles> Gitti. Bir dakika gitti bile.
<chuckles>
Ömürden bir dakika gitti. İş bekliyor bir taraftan falan.
O zaman ben bir soru sormak istiyorum direkt. Yaşı büyük olan kişi terbiyesiz, bundan sonrasını bipleyebiliriz. Ahlaksız, böyle zalim, gerçekten o güne kadar işlemediği kötülük kalmamış. İnanılmaz kötü bir adam ve sen de bunu çok iyi biliyorsun. Ama adamın yaşı benden büyük veya adam meczup. Yani böyle kötü olarak nitelendirme noktasında hiçbir sıkıntı yaşamayacağımız bir insana karşı saygımızı nasıl ayarlamalıyız?
Hı hı. Bu soruyu sorduğuna göre şuna bir ihtiyaç var ya. Yani demek ki şu an mevcut saygı tarifi ya sıkıntılı yani. Bu kabul edilemiyor. Çünkü ya yaş, benim okuduğum diyor ki yaşı büyük olanlara saygı duyulur. Onlardan çekilir, hürmet gösterilir diyor. Sevgiyle karışık çekinme diyor daha da tanımın sonunda. Senin o bahsettiğin, profilini çizdiğin adama saygı duymak çok zor. Ya ben niye duyayım? Ben selam bile vermezdim yani. Zorunda değilsem vermem büyük ihtimalle. Bence yeni bir tarif yapmak gerekiyor. Ve
TDK'ya sesleniyoruz buradan.
ey TDK aynen.
<chuckles>
<chuckles> Bizi iyi dinle. Şimdi en temelde bak abi şu var. Bir kere saygı gösterilmez. Saygı bence yo yo saygı, hayır.
Hissedilir, yaşanır.
Bir daha dene. <chuckles> Yaklaştın.
<chuckles>
Bak saygı kesinlikle gösterilen bir şey değildir. Bence saygı hak edilen bir şeydir. Şimdi ben dedim ki geçenlerde ya bir kodlama öğrenmeyi deneyeyim dedim, tamam mı? Ne yapayım işte bakayım şu işte C# dilini öğrenmek istiyorum. Sonra internette araştırma vesaire yaptım. Yani nerede öğrenebilirim vesaire. En azından şöyle bir bakayım. Kolay mı zor mu göreyim de ona göre işte belki bir eğitim seti satın alırım, o şey yaparım, geliştiririm vesaire. Neyse YouTube'da geziyorum abi. Bir 7. sınıf öğrencisiydi galiba <chuckles> tamam mı? 7. sınıf öğrencisi işte bir sene önce başlamış. İşte diyor ki videoda da anlatıyor işte ben diyor şu kodlama dilini öğrenmeye başladım vesaire işte buradaki gelişimi de size anlatacağım diyor. Gerçekten de çocuk bir de ergen ya şimdi ilerleyen videolarda nasıl değiştiğini böyle işte böyle sesi kalınlaşıyor falan filan bu kadar şey yani küçük bir çocuk.
<chuckles>
Ama o kadar güzel anlatıyor o süreç içerisinde oyunlar yapmış vesaire ve müthiş bir nasıl diyelim şey veriyor yani işte anlatımıyla vesaire siz de yapabilirsiniz mesajı veriyor.
Fayda sağlıyor.
E evet.
TDK'nın tanımına burada bir atıf yapabiliriz. O zaman saygı duymayı hak ediyor olabilir.
Ha bak. Evet, bak burada aslında fayda sağlaması eyvallah. Ben burada yaş bölümüne işte diss atıyorum. Ya bak şimdi ben bu çocuğa saygı duyuyorum. Şimdi normalde biliyorsun işte ben okullarda görev alıyorum. Ya aynı okulda oluyor olsak bu ne yapacak? Bana saygı duyacak vesaire. Ben gidip ona sormayacağım. Ya işte hadi bana bir kodlama öğret vesaire <chuckles> demeyeceğim.
Evet.
Ya da o buna cüret etmeyecek, çekinecek vesaire ama abi bir bakıyorum ki benim ondan alabileceğim bir şey var. Benim o çocuktan alabileceğim bir şey var. Ama asla ve asla böyle bir saygı ilişkisi içerisinde ben bunu alamam. Çocuk özgür bir ortamda bak diyor ki ben böyle böyle şeyler yapıyorum ve bir bakıyorum ki aa yani ben bunu bir 7. sınıf öğrencisinden öğrenebilirim. Bu mükemmel bir şey. Aradaki bak saygının işi ne kadar zorlaştırdığını görebiliyor musun?
Şimdi uygulamaya baktığın zaman çocuklara saygı duyulduğunu ben zannetmiyorum. Bir şey olduğu zaman, bir konuda uyarıyla karşılaşıldığı zaman ebeveynlerin çoğu şunu söylüyor.
Hı.
Aman canım ne olacak? Çocuk zaten. Çocuk gerçekten kendisine saygı duyulduğunu hissediyor mu? Ve en önemli şey şu bence. Bir yetişkine saygı duyulmaması ile bir çocuğa saygı duyulmaması arasındaki fark, yani hangisinde daha yaralayıcı, hangisinde daha unutulmaz ve derinden etkileyici oluyor? Bana kalırsa çocuğa karşı gösterilmeyen saygı bir yetişkine karşı gösterilmeyen saygıdan daha kalıcı etkiler ve daha büyük zararlar oluşturuyor. Ben böyle olduğunu tahmin ediyorum.
Ya çocuk da aklı yetmez, biz buna ne dersek yapar, hani işte bize saygısızlık yapamaz vesaire falan.
Evet.
Tabii saygı tanımı ne onlar bilmiyorum ama onlar için. Demek istediğini anlıyorum. Evet, bir çocuk doğduğu zaman müthiş bir potansiyelle doğuyor. Öyle böyle değil ve büyüdükçe, yaş aldıkça, işte topluma karıştıkça, işte böyle bir tanesi saygı, böyle çeşitli engellerle karşılaştıkça böyle daha vasıfsız bir hale geliyor. Şey de böyle işte ya normalde bak kaç yaşı ya böyle çocuk konuşmayı öğrendikten bir süre sonra acayip soru sorar ya. Böyle var ya artık bıkarsın yani bunu anne babalar çok iyi bilir.
<chuckles> Anne bu ne?
Tamam mı? Heh, bu ne?
<chuckles>
Bu ne? Sorar bir daha sorar, anlatırsın bir daha sorar, kafasına yatmaz bir daha sorar, sonra aynı şeyi ters çevirir bir daha sorar. Artık ölmek istersin yani. O kadar çok soru sorar.
<chuckles>
Tamam mı? Heh, en son ne diyor biliyor musun uzmanlar? Uzmanlar diyor ki bu dönemde onlara verdiğiniz cevaplar işte çocuğun ileride nasıl sorgulayan veya sorgulamayan işte bir insan olacağını belirlemede etkili olduğundan bahsediyorlar. Tamam. Şimdi yani biz orada şunu dersek of ne kadar sordun işte şeyin yok bilmem ne, onu bastırırsak ya da ne bileyim ya of bu soru sorulmaz ne kadar ayıp vesaire falan filan bu tarz şekilde engellediğimiz zaman çocuk bir kere saygı için tamam mı? Saygı duymak için merakını bastırması, merakından vazgeçmesi gerektiğini bence öğreniyor abi. Ve bu iğrenç bir şey. <chuckles> Tamam mı? Bak yani e,
Daha çocuk yaştan çocuğun öğrenme noktasındaki isteğini törpülüyorsun.
aynen bunu da şeyle yapıyorsun yani hani nasıl diyelim saygı dediğin ve aynen saygı dediğin kutsadığın bir şeyle yapıyorsun.
Saygı çerçevesi içerisinde. <chuckles>
Tamam, biz hani hep aydınlık taraftan konuşuyoruz. Bir de karanlık tarafa geçelim. Şimdi gittin işte bir topluluğa konuşma yapacaksın, tamam mı? Yani bir toplulukta işte şey yapacaksın, bir şey bilgini, birikimini anlatacaksın. Ama yani sonuçta her şeyi de bilemeyebilirsin. Orada birisi sana bilmediğin konuda bir şey sorduğunda sen orada şey olacak, ne olacak? Senin işte bilgi eksikliğin ortaya çıkacak vesaire. Aa, küçük mü düşüyorum falan gibi kaygıları var genelde konuşmacıların. Ondan dolayı bak dikkat et. Böyle bizim gibi toplumlarda çok nadir ama böyle soru olduğu zaman çoğu zaman konuşmacılar özellikle de bilgi eksikliği varsa saldırıya geçiyor. Efendim saygınız şey sıranızı bekleyin. Bu soru böyle sorulur mu?
<chuckles> Evet, iyi bir gözlem bence.
Bilmem ne. Bak farkında mısın?
Bak tebrik ediyorum. Güzel bir noktaya bastın.
Evet, bak yani şey işte saygısızlık yönünü bu işin içinden çıkıyor. Ayıp diyor, saygısız diyor vesaire falan deyip işin içinden çıkıyor. Cevap yok. Cevap <chuckles> onu boş ver sen.
<chuckles>
Önce şeyi usulünü sağlayaydın. Sonra esasını konuşurduk vesaire oluyor. Buradan.
Yani şunu söyleyebilir miyiz? Saygı, tırnak içerisinde söylüyorum, saygı kalıbı içerisinde, saygılı olma ön kabulü içerisinde birçok güzel şeyin önüne geçiliyor. Özellikle sorgulama yeteneğinin, öğrenme isteğinin, merak duyma güdüsünün önüne geçiliyor ve bunu güzel bir referansla yapıyoruz. Bile isteye yapıyoruz.
Hı hı. Aynen.
Korkunç.
Abi bu saygı kavramı 3 yıldır 5 yıldır yok ki. Yani nasıl diyelim? Yüzlerce yıldır var ve eğer kötü bir şey olsaydı insanlar bunu büyük ihtimalle işte de bu binlerce, yüzlerce, binlerce yıllık şey içerisinde bir yerde bir kenarda bırakır yollarına devam ederlerdi. Demek ki bazı yararları da var gibi geliyor. Abi tamam, saygı diye bir şey çıkardık hayattan ve yolda her gördüğümüzde işte pardon demeden, işte ondan sonra ya rahatsız ediyorum kusura bakmayın demeden, size bir şey nasıl diyelim, bir dakikanızı alabilir miyim gibi ifadeleri kullanmadan yoldan görüyorsun. Mesela işte çok güzel bir mont var, tamam mı? Giriyorsun. Nereden aldın bu montu? <chuckles> Bu da korkunç değil mi?
<chuckles>
Bak bu da var yani. İşte abi manyak mısın? Defol git yani. <chuckles> Beni ürkütüyorsun da olabilir.
<chuckles>
<chuckles> Yani o kadar da kötü değil ama bak şimdi ya ölçü ya ölçü. Biz yani ölçüyü kaçırmışız gibi geliyor. Tamam, yeni tanıştığımız insanlarda işte ya nasılsın, işte görüşemiyoruz, rahatsız ediyorum ama kusura bakma vesaire falan gibi şeyleri yapalım telefon görüşmelerimizde. Ama samimiyet arttıkça şeyi bırakalım ya.
Kalıpları bırakalım diyorsun.
<chuckles> Tamam. Değil mi? Aynen.
Söyledin ya, samimiyet oluştukça saygıya ilişkin kalıpların yıkılması gerekir. Ben bunu anladım az önceki söylediklerinden, doğru mudur?
Ha, aynen, aynen.
Şimdi ben şöyle düşünüyorum bu konuyla alakalı. Kalıpları yıkalım. Bir takım şekilsel ritüelleri ortadan kaldıralım. Ama yakınlarımıza karşı ve bilhassa yakınlarımıza karşı bence öncelikle saygı duymamız gerekiyor. Ve bu saygının hiçbir şekilde ortadan kalkmaması gerekiyor. Bu önemli bir nokta. Bunu özellikle vurgulayarak söylüyorum. Çünkü şunu görüyorum. Evlendikten sonra birçok insan eşine karşı, veya çocukları olduğu zaman çocuklarına karşı inanılmaz derecede saygısız söylemlerde bulunuyorlar. Bunu samimiyet adı altında yapıyorlar ama bu insana yapılan bir saygısızlık. İnsanın eşiyle olan diyaloğunda çirkin ifadeler kullanması, ona karşı kaba şeyler söylemesi tamamen saygıyı bir kenara bırakıp samimiyet adı altında ona karşı uygunsuz bir şekilde davranması ve iki tarafın da bunu kanıksaması bence inanılmaz derecede korkunç bir şey. Biz saygı gibi kavramlarla onların arkasına saklanarak bazı konularda hakikatten ne kadar uzaklaşıyorsak samimiyet kavramı içerisindeki tavırlarımızla da aynı ölçüde hakikatten uzaklaşmamalıyız. Yani bunu öyle dengeli, öyle ölçülü bir şekilde yapmalıyız ki ancak öyle bundan güzel derecede bir verim alabiliriz. Bunu vurgulamak istedim. Bence gerçekten bizim üzerinde durmamız gereken şeylerden biri bu.
Aha. Tamam, haklısın. Şu oluyor yani, insan işte evlendiği, çoluğu çocuğu olduğu zaman dışarıdaki insanlara davrandığı gibi davranmıyor ama bunun nedeni samimiyet artmasından dolayı işte bu iletişim engellerinin ortadan kalkması değil bana kalırsa. Aslında şu oluyor. Biraz da ne bileyim insanları insan psikolojisinin kötü bir tarafı gibi geliyor. O da şu. Şimdi insanın kaybedebileceğini bildiği şeyler, kişiler neyse oradaki nesne daha değerlidir abi ve onu kaybetmemek için çaba gösterir. Tamam mı? Yani ya ben bunu ters bir söz söylersem onu kaybedebilirim. İşte o işte beni bırakıp gidebilir, onunla görüşemem vesaire. Hani ona göre daha temkinli davranır. Ama evlendiğin işte çoluğun çocuğun olduğu zaman özellikle eşine veya çocuklarına fark etmez. O kadar da şey davranmayabilirsin. Yani niye? Abi öyle kolay kolay <laughs> gidemez yani. Çünkü artık şeyi nikaha basmışsın, tamam mı? Şey almışsın aile cüzdanını eline. O kadar kolay değil yani. Bir sürü uğraşma. Sen avukatsın, daha iyi bilirsin. Boşanmalar bilmem neler.
Bu Z kuşağı dediğimiz grupla şu anki yetişkinler grubu arasında şöyle bir çatışma var.
Hı hı.
Yetişkinler grubu bu gençlerin kendilerine karşı saygısız olduklarını iddia ediyor.
Hı hı.
Gençler de yetişkinlerin kendilerini anlamadıklarını ve birçok noktada biraz eski düşüncelere sahip olduklarını düşünüyorlar.
Hı hı.
Ve aralarında bir çatışma var.
Şimdi bak şöyle bir şey var. Şimdi bir şeyi isimlendirdiğin zaman onu tanımlamak, işte onun üzerine konuşmak kolay oluyor. Yani bundan önce kuşaklara isim verilmezken de aslında en genç kuşakla daha yaşlı kuşaklar arasında çatışma yok muydu? Vardı. Ama işte artık işte sosyal medya, bilginin hızlı yayılması vesaireyle Z kuşağı kavramı herkese yayıldı. Müthiş bir şekilde yayıldı. Ya önceki nesillerde de şey vardı. Ben mesela babamın hikayesini dinliyorum. Büyükleriyle yaşadıkları çatışmaları vesaire falan anlatıyorlar. İşte zamanında dedemi dinlerdim. Onlar işte büyükleriyle işte anlaşamama vesaire yedikleri dayaklardan falan bahsederlerdi. Ya aslında bu normal bir şey. Çünkü şimdi biz neye doğduk? İçine doğduğumuz dünyada bir kere bilgisayar yoktu. Ben bilgisayar görene kadar 6-7 yıl geçmişti. Zaten telefon yok vesaire. Radyo var, televizyon var. İşte Atari'lerin falan olduğu bir döneme doğdum ben. Anne baba ilişkileri, toplum ilişkileri vesaire, işte öğretmen ilişkileri, çalışma vesaire, bunların hepsinin bir biçimi vardı. Sonra neyse büyüdük vesaire. İşte ufak tefek artık bizim yaşlar çalışmaya, işte iş sektöründe işte yer edinmeye başladı. Ve görüyorum ki biz artık yaşlanmaya başlayanlar ve yaşlılar gençlerden şunu istiyoruz. Bak, yaşam şöyle yaşanır. Yani hayat şu şu kurallara göre yaşanır ve siz de buna göre yaşarsanız bizim geldiğimiz yere gelirsiniz mesajı veriyoruz. Tamam mı?
Onlar bizim geldiğimiz yere gelmek istiyorlar mı peki?
Heh, güzel. Bir de bak şöyle bir şey var. Bak biz içinde yaşadığımız gerçeklikle o günün işte ülkenin ekonomik durumu, teknolojik gelişmeler, bizim bunlardan yararlanmamız, eğitim politikası vesaire falan filan, eyvallah. Bunların etkisiyle biz demişiz ki hayatın kuralları şudur. Şöyle şöyle yaparsan sonunda bir noktaya gelebilirsin diye. Ama abi biz o dediğimiz noktaya geldiğimizde artık o kurallar geçerliliğini yitirmiş ya.
Değil mi?
O insanlarla tabii ki de şey yaşayacağız. Niye? Biz ya şöyle yapmayın böyle yapın diyoruz. Aslında benim durakta karşılaştığım amcaya dönüşmeme çok az kaldı. Çünkü benim öğrendiğim hayatta kalma yöntemleri artık gerçek hayatta işe yaramıyor. İyi ki çatışma yaşıyorlar biliyor musun? İyi ki genç kuşakla daha yaşlı kuşak çatışma yaşıyor. Çünkü gençler yaşlıları dinlerse hayatta kalamazlar. Yani yaşlı diye ondan öğüt alırsan yolda kalırsın abi. Net yani.
Belki işin felsefesini konuşmak gerekiyor. Belki daha genel geçer, daha evrensel şeyler üzerinden değerlendirmeler ve nasihatlerde bulunmak gerekiyor.
Yani Yani davranışa yönelik bir şey istersen yolda kalacaksın. Çünkü şöyle yap böyle yap diyor da yok abi, bugünün dünyasında öyle bir şey yok yani. Öyle bir gerçeklik yok. Ama şu olabilir yani, birisine hani dedik ya hak edilen bir şeydir. Abi adam diyelim ki baktık işte yaşlanmış ama günü takip ediyor, işte ne bileyim işte bugün zaman okuyabiliyor.
Zamanı okuyabiliyor.
Aksine bu zamanın işte çok önemli bir şeyini, mesela bir sosyal medyayı o yapmış ya. O adam ortaya çıkarmış, o düşünmüş, o gerçekleştirmiş.
Geleceği de okuyabiliyor.
Ha, aynen geleceğe yön veriyor. Atıyorum işte uzay mekikleri yapıyor vesaire falan. Abi isterse 50 değil 150 yaşında olsun. Bu adamın öğüdü
Değil mi? Bu adama saygı duyulur arkadaşlar.
bu adama saygı duyulur zaten de işte hani istemsiz bir şekilde duyuyorsun yani. Ama şu, yani şey yapmak gerekiyor. Yani böyle bir elimize bir kantarla gezmek gerekiyor. Bana öyle geliyor ya. Saygı duyayım mı, duymayayım mı?
Bu konu üzerine birazcık kafayı yormuş bulunduk.
Hı hı.
Düşündük, dedik ki büyüklere saygı, küçüklere saygı, saygı duyma kriterleri, kime saygı duyulmalıdır, elimizde kantarla mı gezmeliyiz, cetvelle mi gezmeliyiz, kendimizi mi tartmalıyız, başkalarını mı tartmalıyız?
Aynen.
Ben şöyle bir bakış açısı geliştirdim. En azından şu anki muhakemelerim sonucunda bu düşünceye ulaştım. Şimdi saygı duyacağımız şeyi belirlerken öncelikle kendimize bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Şimdi benim bir ağaca, bir çocuğa ya da bir yaşlıya Saygı duyma noktasındaki en temel referansım kendim olmalı. Herkes kendine yakışanı yapar. Herkes kendi karakterinin gereğini sergiler ve en önemli değerlendirme kriteri de yine bence biz olmalıyız. Bir insana karşı, yaşı büyük veya küçük bir insana karşı bir davranış sergilediğimiz zaman o davranış sonucunda kendi vicdanımız, kendi değer yargılarımız ne kadar rahatsız oluyor veya ne kadar rahat oluyoruz. Bence bu işin kantarını bu şekilde sağlayabiliriz. Ama şuna dikkat etmek gerekiyor. Gizli kalmış bazı şeyler var. Çocuklara gösterilmesi gereken saygı çok göz ardı ediliyor. Biraz da bilinçli olmak gerekiyor bu noktada. Birazcık okuyup araştırmak gerekiyor ve çocukları nasıl yetiştireceğimiz konusunda kafa yormamız gerekiyor. Onlara da saygı göstermek gerekiyor. Büyüklere de saygı göstermek gerekiyor ama onların da küçükleri anlaması gerekiyor diye genel manada bir toparlama cümlelerini kurmuş olayım.
Yani saygı, sevgi, anlayış diyorsun. <laughs>
<laughs> Biraz.
Ya o kadar konuştun, saygı, sevgi, anlayışa bağladım. Bravo. <laughs> Bunu dinleyen küçüklerimiz sevinçli, büyüklerimiz ise bize biraz tepkili olabilirler. <laughs> Ne diyorsun?
Sizleri saygısızlığa davet ediyorum. Samimiyeti elden bırakmayın. Kalıpları, duvarları yıktık. Ne diyorsun?
Aramızdaki saygı azaldı biraz. Güzel. Bundan sonra seni aradığımda direkt istediğim şeyi söyleyebilirim. <laughs> Nasıl gidiyor?
Bir naber falan de ama ya.
Müsait